Merhaba. Şimdi bu bölümde bu hoverboard'un şarj olayını size anlatacağım. Yani şöyle bir şey var. Televizyonda da bazen görüyoruz burada birkaç, hatta ona yakın hoverboard yandı, tutuştu, evde yangın çıktı gibi olaylar var. Bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi, bundan önceki parçada videoda göstermiştim. Şu adaptörün içinde bir fen sesi vardı, bir ses geliyordu ve burada bir fen var, çalışan bir fen vardı. Şu anda bunun yeşil ışığı yandı. Yani şu, şu demek oluyor. Artık bu batarya, yani hoverboard içindeki pil yeteri kadar şarj oldu ve artık buna bunu şarj etmiyor. Yani buna gerekli elektriği göndermiyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Işık yeşil oldu, fen tamamen durdu, ses çıkarmıyor. Şimdi diğer modellerde çok basit bir adaptör, yani şarj adaptörü, çok basit bir düzenek var. Bu sürekli şarj etmeye devam ediyor. Hiç durmuyor. Yani bu, bunda aşırı bir ısınma, burada bir aşırı ısınma ve daha sonra yanma, tutuşma, alev alma oluyor. Aslında bütün iş ne hoverboard'un içindeki pillerle ilgili direkt olarak ne de kendisiyle. Yalnız benim yanan e, hoverboard'da da gördüğüm bir şey var. Yani in, internet üzerinden baktığımda hepsi de ucuz modeller. Yani iki yüz, iki yüz dolar, iki yüz elli dolarlık, hadi maksimum üç yüz dolara kadar olan modeller. Bunların da adaptörlerinde böyle hava delikleri, fen, böyle yanan kırmızı yeşil ışık zaten yok. Tabi bu olmadığı için de bu insanlar bunu şarjda bırakıp günlerce şarjda kalıyor. Ve ondan sonra işte ısınıyor, yanıyor falan. Bakın bunda herhangi bir ısınma yok. Hiçbir ısınma yok. Gayet soğuk. Adaptörümüz soğuk. Her şey yolunda gözüküyor. Yani aslında şarj olayı, bunun yanma olayı, tutuşma olayı sadece bu şarj ile ilgili. Tabii ki içindeki piller de Samsung'un ya da L G'nin yaptığı piller var. Onlar daha kaliteli. Daha ucuz piller de içinde koyuyorlar, satıyorlar ama asıl birinci derece dikkat etmesi gereken şey alırken bu adaptörün böyle fen olan, kontrollü olan ve şarj ettikten sonra şarjı tamam şarj yani do-, batarya dolduktan sonra şarjı kesmesi, bitiriyor olması lazım. Bakın şimdi kameraya yaklaştıralım. Az önce size dinlettiğim fen sesi yok. Tamamen durmuş durumda. Lambada yeşil. Bu tamamdır. Bunu çıkartıyoruz. Şimdi buradaki şarj soketini de çıkarttık. Aletimizi buradan açıyoruz. Şu düğmeye basarak. Böyle güzel sesler çıkarıyor. Şu anda şarj olayı full gözüküyor. Bunun çalışmasında üzerine rahatça çıkıp tırt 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 gideceğiz.